Falan. Yürümede bir sıkıntı yok. Baş parmakta, bu uç parmaklarda daha şu an yok. Ama üstlerde var, buralar taraflarda. Bayağı gelişme oldu yani. Normalde bu kollar başka yerde bize dediler keseceklerdi falan.
Evet, geldiğinde öyleydi.
Hatta Antep'e şey yardımınızla inşallah onları da açacağız. Yani bayağı iyi yani.
Sonucu nihayetinde güzel getirdik.
Yo, yo, iyi oldu yani. İyi ki buraya gelmişiz.
Evet.
Yani sizden Allah razı olsun.
Oyunumuz var mı herhalde? Servis. Ama sen de değişmiyorsun.
Ben su tesisatı yapıyorum. Normalde bu folyo boruları döşüyoruz. Damdayım. Yani köyde kendi işim yani.
Nerede?
Köyde, Urfa'da.
Urfa'da.
Evet, Eyyubiye'de. Yani kendi işimi yapıyorum. Yukarıda boruları döşerken yüksek gerilim hattı yani yakındı bu 2 metre falan aramızda var. Orada boruyu bağlarken kaldırdığım zaman yani orada bir şey oldu yani aksama oldu yani görmeden boruyu kaldırdığım zaman direkt o da zaten 1,5 metreden mi 1 metreden çekiyor boru yani şey folyoyu. Folyonun çekmesiyle patlama oldu. Zaten o patlamayla ellerim bir de ayaklarım patladı.
Yandı.
Yandı yani zaten patlamasıyla zaten elektrik benden çıktı. O sırada düştüm, yere düştüm. Yani dayılarım var orada, akrabalar falan hastaneye getirdiler bizi. Harran Hastane, oradan da bir şey yapmadılar. Sadece sardılar. Urfa'ya getirdiler. Orada 13 gün süreç oldu. Bu ameliyat geçirdi, bu temizleme ameliyatları. Ondan sonra işte dediler biz artık bir şey yapamıyoruz. Son aşamaya geldik biz. Yani kalsaydım orada büyük ihtimal ya kolumu ellerimi keseceklerdi. İşte Antep, Malatya falan dediler sevk edeceğiz.
Oyunumuz var mı herhalde?
Yani o süreçten bir oldu. Orada irtibat sağladık işte amcam falan Hasan Hoca'yla, Ramazan Hoca'yla irtibat sağladı. Bizi aldılar, Allah razı olsun onlardan, hocalarımızdan. İşte buraya da geldik, yanık bölüme gittik. Oradan yanık bölümünden sonra tekrar yatış yapıldı. Tekrar temizlik ameliyatları yapıldı. 2-3 ameliyat, 4 ameliyat. Ondan sonra işte bu karından şey aldılar, doku nakli sağ koluma, sonra sol koluma, sol bacaktan, sonra sol ayağıma, sağ bacaktan aldılar. Yani bu süreç çok şükür iyi geçti. Hocalarımız bayağı çabaladı. Dokular tuttu. Çok şükür şu an yürüyebiliyorum.
Ellerimde işte parmaklarımda hisler başladı. Yani az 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 oynatabiliyorum. İnşallah bu süreç daha ilerleyecek. İnşallah daha iyi olacak.
Nasılsın, iyi misin? Peki yürüdüğünü görüyorum. Mutlusun, yüzün gülüyor.
Mutluyum çok şükür.
Peki inşallah kalan ameliyatları da bitirip ellerini de hareketlendirmeyi planlıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Hastayı gördüğümüz zaman şunu fark ettik. El ve ayak bileklerinden itibaren hasta ciddi anlamda yanmış, doku kayıpları var. Fonksiyonel olarak ellerini ve ayaklarını hareket ettiremiyor, yürüyemiyor, ayakta duramıyor, herhangi bir hareketini yapamıyor. His kaybı, kuvvet kaybı ve hareket kaybı var.
Tavsiye edeceğiz.
Tavsiye ediyorsun.
Yani gördüklerimizi, yaşadıklarımızı hepsini anlatacağız yani.
Hasta bize geldiği zaman ellerini ve ayaklarını kurtarmak istediğini, yaşamak istediğini, yaşamını kazanmak istediğini, yürümek istediğini söyledi. Biz de kendisine bunun çok zor olacağını, çok fazla ameliyatla bunun sağlanabileceğini ve samimi olarak söylemek gerekirse de bu şansın, başarı şansımızın da çok yüksek olmadığını, hatta son derece düşük olduğunu söyledik. Fakat hasta ve ailesi son derece uyumluydu. Bu konuda da bir irade ve istek gösterdiler. Biz de yardımcı olmaya karar verdik. 7 ameliyat yaptık. Hepsi birbirinden büyük 7 ameliyat. Ve bunların hepsi Allah'a şükür başarılı oldu. Hasta şu an ayakta duruyor, yürüyebiliyor. Parmak hareketleri başladı. Hisleri başladı elde. Birkaç küçük yapacağımız işlem daha var ama genelde şu aşamada biz ilk etapta şunu söylemek istiyoruz. Hastanın ellerini ve bacaklarını kurtarıp onu en azından normal bir birey haline getirmek için önemli bir aşama kaydettik. Arkasından da parmak hareketlerini de ideal bir şekilde, istediğimiz şekilde sağladığımız zaman zaten normal bir bireyden farkı kalmayacak.
Yani
Hızlı hareket ettirmeye gerek yok. Hani normal.
yo mesela bardağı tutabiliyorum mesela, sıkıştırabiliyorum bu iki parmakla.
Hmm.
Yani şu an yavaş yavaş inşallah düzelir böyle. Bizde umudumuz var yani. Onlar yavaş yavaş zamanla inecek dedi doktorlarımız. Şey kalırsa da az bir şey yani şişlik kalırsa da onu inceltme ameliyatı yapacak.
Yanık ameliyatları ve yanık rekonstrüksiyonu dünyanın en zor işidir. Böyle bir hasta literatürde çok azdır. Dört ekstremitesinin birden aynı anda kurtarılması ve yanıktan sonra gelişen bu olayın tedaviyle çözülmesi, başarıyla çözülmesi son derece büyük bir iştir. Ve hasta literatüre girecek ender hastalardan bir tanesidir. Yani Küçük çaplı bir mucize gerçekleştirdiğimizi söylemeliyim. Fakat bu arada hastanın ve hasta yakınlarının, babasının uyumu, bizim yaptığımız şeylere değer vermeleri, kendini korumaları ve bizim söylediğimiz şeyler konusunda bize çok sıkı sıkıya bağlı kalmaları, söylediklerimize ve önerilerimize uymaları, kontrolleri. Yani onlar da bunu dört dörtlük yaptılar. Zaten çok düzgün insanlar. Söylediklerimizi de anlıyorlar, medeni insanlar. Bu bağlamda küçük çaplı bir mucize gerçekleştirdiğimizi söyleyebilirim. Böyle bir vakanın şu an ben baktım, küçük çaplı bir literatür araştırması yaptım. Böyle bir vaka göremedim. Biraz daha bir detaylı bir araştırma yapacağız ama hani en azından Türkiye'de böyle bir hastanın olduğunu veya böyle bir tedavi şeklinin olduğunu şu ana kadar rastlamadım. Bu konuda ilkiz. Zaten ilklerin kliniğiyiz. Türkiye'nin en büyük plastik ve rekonstrüktif cerrahi kliniğiyiz. Bu tarz hastalara kapımız her zaman açık.
Yani geldiğinde elin kötü durumdaydı.
Doğru.
Bacakların da keza öyle. Dış merkezde de zaten anlatmışlar.
Evet.
Biz hani o sonuçlara kulak tıkayarak seni en iyi şekilde hayata döndürmeyi amaçladık.
Allah razı olsun.
Hastamızın mevcut olan ellerinde, çift elinde ve çift ayağında olan defektlerini yani boşlukları kapatmak için doku nakli ameliyatı ihtiyacı vardı. Biz hastamızın karnından ve her iki uyluğundan aldığımız dokuları hem bu dokuların aracılığıyla hem elin dolaşımını sağladık, ayağın dolaşımını sağladık. Aynı zamanda da orada oluşan defektin yani açıklığın, boşluğun kapatılmasını amaçladık. Buradaki amacımız hasta geldiğinde oldukça ümitsizdi. Yani ellerini ve ayaklarını kaybetme ihtimali yüksekti. Ama hasta ile konuşup hani sabretmesini, biraz zamana ihtiyacı olduğunu, bizim hasta için elimizden gelen her şeyi ekip olarak yapacağımızı hastaya söyledik. Çok şükür sonunda da başarılı olduk. Yani hastanın şu anda çocuğuyla, ailesiyle yürüyebilmesi, çocuğun eliyle sevebilmesi bizim en büyük mutluluk kaynağımız.
Onları da hallettikten sonra zaten inşallah bakalım ellerine biraz daha can ve hareket verebiliriz.
İnşallah. İnşallah.
Artık yavaş yavaş şu an ellerini oynatabiliyorsun.
Ankara Bilkent Şehir Hastanesi Plastik Cerrahi Kliniği'nde birçok mikrocerrahi ameliyatı başarıyla gerçekleştiriyoruz. Bu hastamıza da çok başarılı doku nakilleri gerçekleştirdik. Sağlığına da kavuştu. Bu konuda çok mutluyuz gerçekten.
Yaptığımız işler çok önemli ve çok büyük bir birkaç ameliyat eksiğimiz kaldı. Onları da yaptıktan sonra inşallah yaptığımız şeylerin karşılığını tam anlamıyla %100 alırız.